Norm Haber olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü konu başlığımız Bursa'nın en önemli lezzeti sizce hangisi? Bakalım vatandaşlarımıza göre Bursa'nın en önemli lezzeti hangisi? Sizce Bursa'nın en önemli lezzeti hangisi?
Pideli köfte, kestane şekeri. Kestane şekerini çok seviyorum, çikolatalı olanı. Hani onları seviyorum.
İskender. Var mı başka? Başka var tabii ki de ama İskender. Yani Almanya'da, Avrupa'da yaşıyoruz ama aynı tadı hiçbir şekilde orada bulamıyorum. İskender, kardeşimin dediği gibi kestane şekeri, bunlar Bursa'nın şeftalisi, değil mi? Başka var, çok var yani.
İnsanları.
Biz teşekkür ederiz. Çok sıcakkanlıyızdır.
En önemli lezzeti hangisi?
Bursa'nın en önemli lezzeti bence İskender kebaptır.
Siz Bursa'da mı yaşıyorsunuz?
Yok, biz Özbekistan'dan misafiriz. Özbekistan'dan geldik. Bursa'ya sadece, sadece değil. Biz zaten evden eve gelmiş gibi geliriz buralara. Sık sık geliyoruz. Türk yemekleri çok leziz, çok güzeldir.
Peki Bursa'da İskender haricinde sevdiğiniz, önemli bulduğunuz bir lezzet var mı?
İskender'in dışında yemek olarak değil şeyler var. Şu tatlılar. Onlar kestane şekerleri, baklavalardır. Onları çok seve seve yeriz.
İskender, şeftali, kestane şekeri. Başka düşünemiyorum zaten.
Sık sık yer misiniz bunları?
Yerim. Genelde yerim yani. Bursa'ya zaten gelip de İskender yemeyen var mı? Bir de biz Bursalıyız. Teşekkürler.
Sizce Bursa'nın en önemli lezzeti hangisi?
Ben ciğer sarma diyorum. Evlerde yapılan. Dışarıda içmedim ama evde biz çok yapardık. Anneannem olsun, annem olsun. Ben de yaparım. En güzeli bence tek geçerim. Valla cantığımız var. Kimselerin bilmediği, sadece bizim bildiğimiz. Cantık ne diye diye soruyorlar başka şehirde biz yiyoruz dediğimiz zaman. Merak ediyorlar. Öyle yani bildiklerim bunlar.
Tatlı olarak var mı aklınıza gelen?
Kemal Paşa tatlısı. Güzel diyorum ben.
Yapıyor musunuz evinizde?
Yapıyorum evet. Boğazımıza düşkünüz. <laughs>
Sizce Bursa'nın en önemli lezzetleri nelerdir?
İskender bence. En önemlisi ettir bence <laughs> yani herkes için. Onun dışında zaten yani Bursa deyince ilk akla İskender geliyor. Mesela ben buraya taşınalı bir yıl oldu. Yani her gittiğim yerde İskender yiyorum mesela. Örneğin pide, cantık var geldiğimde onu öğrendim. Süt helvası var. Başka pideli köfte var. Bir tane hurma tatlısı var küçük. Üstüne Hindistan cevizi ekiliyor. Onları biliyorum yani buraya taşındığımdan beri. Hepsi çok güzel tatlılar.
Pideli köfte.
Az önce yedik bir de.
Evet, az önce yedik.
Ya ben pide
İskender'le arasında kaldım ama pideli köfte.
tatlı söyleyebiliyorsak süt helvası, İskender, kestane şekeri.
Yani evet, ben de. Kestane şekeri kesinlikle.
<laughs> Başka yok.
Başka?
Gelmedi aklıma.
Yani en bilindik bunlar.
Süt helvasını çok severim. Az önce pideli köfte yedik zaten.
Evet.
<laughs> Onlar.
Ordulu arkadaşımızı getirdik pideli köftemi ve çok beğendi kendisi de.
Aynen.
Bu şekilde.
Ne sıklıkla yersiniz bu saydığınız ürünleri?
Valla süt helvasını imkan buldukça evde yapabiliyoruz yani.
Aynen çok aynen.
Çok memnun, ben çok severim. Kendi ailem de o şekilde.
Pideli köfte zaten merkeze çok yakın.
Yani.
Sürekli geliriz herhalde.
İskender, pideli köfte.
Ayda bir kere falan.
Özellikle şehir dışından akrabalarımız, misafirlerimiz geldi mi getirip tattırıyoruz yani. O şekilde.
Beğeniyorlar mı?
Tabii tabii beğeniyorlar.
Çok güzel bir lezzet ya. Beğenmemek mümkün değil bence. <laughs> Bursalı olarak.
Aynen, kesinlikle.
Başta İskender. İkinci olarak pideli köfte yedik. O da güzeldi. Bir de burada şey var. Tahinli pide var.
Pide.
Ortasına tahin koyuyorlar. Ben burada gördüm.
Peki İstanbul'da yediğiniz İskender'le buradaki İskender arasındaki farkı söyleyebilir misiniz bize?
İstanbul'da yediğimiz İskender'le buradaki İskender farkı şu. İstanbul'da daha çok böyle daha şatafatlı yapıyorlar. Mesela tabaklar daha büyük, daha böyle gösterişli. Buradaki daha böyle yöresel tarzında, daha ufak tabaklar, daha böyle sığ.
Hangisi daha lezzetli sizce?
Buradaki daha lezzetli. Bursa'daki İskender daha lezzetli.
Peki sizin için Bursa'nın en önemli lezzeti hangisidir?
Mesela cantık da Bursa'ya özgü bir şeydir. Ben cantığı seviyorum. Pideye göre daha minik, daha lezzeti yoğun bence, daha lezzetli. Pideli köfteyi de seviyorum. Yani ben pideli köfte ve cantık diyorum.
Tatlı olarak sevdiğiniz, en önemli gördüğünüz bir lezzet var mı?
Tatlı olarak Bursa deyince süt helvası diyorum ben. Yani ben lezzetini de çok seviyorum zaten. Süt helvası bana güzel geliyor. Yeriz. Bugün yeriz, öyle gidersin.
Afiyet olsun.
<laughs>
Sizce Bursa'nın en önemli lezzeti hangisi?
Pideli köfte. Bir de İskender. Lezzetleri en önemli şeyler onlar.
Tatlı olarak en önemli gördüğünüz lezzet hangisidir?
Ben Kemal Paşa'yı çok severim. Kemal Paşa. Bir de kadayıf. Sütlü kadayıf.
Sizce Bursa'nın en önemli lezzeti hangisi?
<laughs> Dünyaca tanınmış kebap. Valla şey şeftali, bilemiyorum.
Tatlılarından?
Ha, tatlılar, kestane tatlısı. Şey yapıyorlar şimdi, süt tatlısı yapıyorlar. O da fena değil, güzel.
Tabii ki İskender. Kestane şekeri, süt helva onlar bence.
Siz en çok hangisini seviyorsunuz?
İskender.
İskender'in kebabı Bursa'nın en meşhur kebabıdır. Kestane şekeri.
Siz en çok hangisini severek tüketiyorsunuz?
Ya ben tatlıyı sevdiğim için kestane şekerini daha çok seviyorum. Daha çok tercih ediyorum.
Hediye olarak da götürüyor musunuz?
Yani tabii gidince götürüyoruz.
Pideli köfte.
Pideli köftesi. İskender, evet İskender.
Bursa'nın en önemli lezzeti hangisi?
Tabii ki İskender kebap. Pideli köfte, kestane şekeri,
Keyif alarak yediğiniz Bursa lezzeti nedir?
Pideli köfte. Pideli köfte. Kesinlikle.
Her çıktığınızda yer misiniz?
Tabii kesinlikle.
Sizce Bursa'nın en önemli lezzeti hangisi?
Bence Bursa'nın en güzel lezzeti kebaptır yani. Bursa'ya gelip de kebap yemeyen insan olmaz.
Başka var mı önemli gördüğünüz bir lezzet?
Tatlısı da çok güzel Bursa'nın. Kadayıf tatlısı var. Ondan sonra bir de Türk mutfakların bizim ablaların, annelerin yaptığı tatlılar var. Bir de onlar çok lezzetlidir bu arada.
Sizce Bursa'nın en önemli lezzeti hangisi?
İskender, cantık, ondan sonra simit, ondan sonra pideli köfte. Bunlar çok güzel. Tatmaya değer.
Tatlı olarak peki?
Tatlı süt helvası, ondan sonra başka şey Bağdat hurması, ona kabak tatlısı. Bunlar Bursa'mızın meşhur tatlarıdır.
Teşekkür ediyoruz.
Ederiz. Bursa'ya gelenleri bekliyoruz bu tatları tatmaya.